Evet arkadaşlar, şimdi Eskişehir'e giriyoruz. Burasının adı Eskişehir. Gerçekten çok kalabalık şu anda. Öf, benzin kokuyor. Burasının kilimi de meşhur. Dokuma, dokuma, kilim, halı. Onlar da çok meşhur. Oo, bugün çok kalabalık gerçekten. Normalde burada çok az insan olur. Bugün tatil günü. <clears throat> Bakın arkadaşlar. Bunların hepsi makas. Burada hediyelik makaslar yapıyorlar. Selamünaleyküm. İşte bıçaklar gayet güzel. Bıçak yapılırken şimdi göstereceğim size. Atölye çalışıyor burada. Selamünaleyküm. Burası da bir bıçak atölyesi. Buranın heykel. <clears throat> Bugün tatil, herkes geziyor. İşte bir... Ve gidiyoruz. <clears throat> Her köşe başına bir tane kolon kurmuşlar. Müzik yapıyorlar. Bunu kapatmışlar uyumak. Çok turist var. Otellerde yer yok bugün. Yani bugün dediğim üç günden beri uçak bileti şu an Taşkent'te yok. Çarşamba günü var. Tren bileti de yok. Hepsi full çekiyor şu anda. Altın ve Kumaş Festivali. Arkadaşlar şurası ee, bu bulunan yer neresiydi? Burası, evet. Burası ilk şu karşıda gördüğünüz kubbeli yer ilk altın, o zamanlar altının yapılıp işlendiği yermiş. Arkadaşlar o zaman burada altını burada yapıp bütün Özbekistan coğrafyasına buradan dağıtıyormuşlar.
Evet. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş aşağılara doğru iniyoruz. Altın ilk burada yapılıyormuş arkadaşlar zamanında. Bunlar da hediyelik eşyalar. Şöyle göstereyim. Fil. Cezveler var orada. Hepsi bakır. Ne pul eken bunlar?
<clears throat> Yüz ming so'm aka. Buxoro guli, Buxoro guli.
Daha düşündüm, bana, bana olmaz o.
Ha. Kaç para istiyoruz?
Bu da kilit. Ne mi eke?
Kaç para veriyoruz?
Yok bana olmaz eke.
Ha.
Benim bileğim olmaz.
Nimaga bo'lmas? Shumi?
Ha, küçük o. Tak bakayım. Oldu mu?
Çok güzel, çok.
Çok güzel he. Şu da güzelmiş aslında.
Yo'q, bu bo'lmaydi, bu bo'ladi lekin.
Ha. Yok hayır. Bu olmaz. Neç pul?
Oling, oling.
Neç pul?
Yuz ming so'm.
Kopeke yüz bin.
Kaç para istiyoruz?
Bakırın, bakırın kilosu neç pul?
Bakır bu, bakır.
E, bakır tamam neç pul? Bakırın kilosu yüz bin.
Kaç para istiyoruz?
Ah.
Kaç para istiyoruz?
Tamam al sen al. otuz bin olmaz mı? Rahmet sağ ol.
Ellik ming beraman, ellik.
E, otuz bin baladı ekem rahmet sağ olun. Evet yüz binden otuz bine verdi. Almadım. <laughs> Birazdan geçerken alırım onu. <clears throat> Burada arkadaşlar e, yani üç bin yıllık bir ticaret merkezi olduğu için ticareti çok iyi biliyorlar. Hiç anlamazsınız böyle kulağınıza <laughs> yaparlar. Size nasıl <laughs> affedersiniz geçirdikleri belli olmaz. Ama sen de hiç acımazsın böyle acımayarak, hissetmeyerek almış bulunursun. <laughs> O yüzden burada her şeyle pazarlık yapacaksınız. <clears throat> <clears throat> Uh, çok kalabalık bugün gerçekten ve meşhur. Meşhur yer arkadaşlar burası. Allah göz göz göz. Gidemiz, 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 gidemiz. Şu kalabalığa bakın ya. İnanılmaz kalabalık. <clears throat> Meşhur kumaş dediğim bunlar ha bu arada arkadaşlar. Bak satıyorlar burada. Kumaşlar. Bura Buhara'nın özel kumaşları. İpek. İnanılmaz derecede ipek böceği yetiştiriciliği var burada ve sokaklarda normal ağaç yok. Dut ağaçları var. Eskiden kalma. Oho, çok kalabalık. Bugün çok kalabalık gerçekten. <clears throat>
Украшения.
Eğer yere tükürmeseydin yaxşıydı eken. Maalesef burasının kimi insanları pis yani. Bak gör, toplumun içinde yere tükürdü ya. Kamera kayıttaydı yani. Evet, buralar takı, altın, gümüş. Evet, şu anda altın. Altın pazarı. Gramı ne bu? Niyet. <clears throat> yirmi gram var ya. Ne bu? Gram, bir gramı.
Bir grammi hop yetti yuz o'ttiz ming.
He. yedi yüz otuz.
Oltmish to'rt dollar bir grammi.
bir gramı altmış dört dolar.
Oltmish to'rt dollar.
altmış dört çarpı on altı desek Türkiye bin yirmi dört. Ee, hemen hemen aynı Türkiye ile şu anda. Normalde burada polisler şey yapıyor. E, havalimanına gelirken Türklere çantada altın var mı diye soruyorlar böyle. Evet. Şu an altın pazarı burası. Gümüş, altın, her şey var. <clears throat>